Sıkı tut, ben de seni tutayım Barbaros. Eskişehir'de bu köprünün ne işi var?
Ee, küçükmüş ya, ben de bir şey sandıydım.
Hayvanat bahçesi ve masal şatosunun içinde bulunduğu Sazova Parkı Eskişehir'in Kütahya tarafında kalır. Kendi aracınızla geliyorsanız size tavsiyemiz Eskişehir'in trafiği çok kötü olduğu için çevre yolları kullanarak Sazova Parkı'na ulaşabilirsiniz.
İşte kocaman bir parka geldik.
Kocaman bir parka geldik.
Evet, devasa bir park burası.
Devasa park.
Ve burada çok eğleneceğine emin olabilirsin Barbaros. Çimenlerde koş. Evet.
Sazova'dayız.
Gidelim.
Gidelim. Kendini de sürebilirsin oğlum. Masal şatosu burası. Burası Türkiye'deki yedi önemli kulenin birleşimiyle tasarlanmış aslında. İçeride masal falan da okuyorlar çocuklara. Aktiviteler varmış. Biz iki tanesini bulabildik. <laughs> Galata Kulesi ile Kız Kulesi. Acaba diğerleri ne kulesi onu biz de bilmiyoruz ama gelinip görülebilir bir yer. Biletli bu arada, girişi paralı olduğu için biz şu an girmiyoruz. Çünkü çok kalabalık. Ama sizler gelirseniz para verip içeriye girebilirsiniz.
Çıkıyor mu bilmiyorum ama buradaki ağacı saç örgüsü yapılmış. Bunlar da daha sonra örülerek böyle örme bir ağaç oldu.
You'll see the difference now. If we change it, you know how. Nothing ever stays the same. Once you let it, let it change. It's like a family
Aha.
Burası da Sazova'nın parkının içerisindeki opera bir şeyi kısmı.
tree.
Ve ben de çok güzel arya söylerim. Arya, sevdamı dağlara yazarım.
Ya yapmasaydın keşke.
<laughs> Arya.
Yazık çocuğumuz da bizi.
Bu espri için beş kilometre koştum ben Burçin. Yapacağım, yapacağım. Yaptım diye bağırırım. Hadi gidelim.
Tamam.
Burası Sazova'nın ön girişi. Ee, biz arka tarafından girdik. Ön girişte böyle hediyelik eşya satan yerler, kafeler bilmem neler var. Hemen karşısında da bilim müzesi ile akvaryum var. Ee, tamamını gezebilmek için arka taraftan girip öne doğru girip geri arkaya dönmek daha efektif oluyor.
Burası bize de sürpriz oldu.
Gel oğlum.
Birazdan gireceğiz. Giriş ücretli. Tam yedi lira.
Burası bize de sürpriz olan bir yer. Minyatürk tarzında böyle minimal Türk mimarisi şeylerinin olduğu bir kısımmış. Hızlıca gezeceğiz çünkü daha akvaryumda bilim şeyi var. Bilim neyi? Bir şeyi. Dur bak Barbaros, Fatih Sultan Mehmet'in babası olan birinci Murat, ikinci Kosova Savaşı'nda e, yaralı taklidi yapan, daha doğrusu ölü taklidi yapan bir Sırp düşmanı tarafından hançerlenerek öldürülüyor. Bu da Kosova'daki onun türbesinin minyatürü. Gel bakalım.
Priştine.
Part of me. And if we should separate, go your own way.
Alaca Camii'nin maketi bu da. Makedonya. Bu da Mostar Köprüsü.
Evet, dolar, euro, döviz. Döviz, bir dakika. Git lan suya atla. Döviz kuru bu kadar yüksekken yurt dışında yapabileceğiniz tek gezi bu.
Doğru.
Su var Barbaros. Düşmek mi istiyorsun suya?
Bring the funk back.
Antilop.
Evet anneciğim.
Neden ürktü de öyle zıpladı?
Bilmem.
Aa.
Bunlar tavşan.
Aa, ayağı sakatlanmış.
Aa.
Ve oyun dışı.
Game over.
Ampute.
Hmm, antilop izliyoruz. Ee, şu an hayvanat bahçesindeyiz. Eskişehir'in küçük hayvanat bahçesi. He, bilgi vermek istiyorum burayla ilgili. iki bin yirmi iki yılında giriş tam on beş, öğrenci on lira, sıfır dört yaş arası da ücretsiz olarak gelip burada hayvanların ferah yaşam alanlarını görebilirsiniz. Biz antilop ve zebra ile başladık.
Antilop.
Aslan, kaplan gibi böyle fil gibi <laughs> büyük hayvanlar yok ama genel Afrika'nın diğer hayvanları
Antilop.
Aa.
mevcut.
Ne var?
Böyle ağır hayvan kokusu olmayan, en azından temiz yaşam alanlarındalar.
Z.
Bunlar da iki binlerde meşhur olan emular. O zamanlar emo diye meşhurlardı ama
<laughs> Vallahi de redneckmiş bu arada.
redneck mi?
<laughs> Redneck.
Aa, bunlar da redneckmiş. Ya da şey, valabi köpeği.
<laughs> Ay çok kötü.
<laughs> Burçin, her hayvanda bir espri yapabilir miyiz?
Yaparım.
Yok, deve.
<laughs> Ay. Deveyle deve kuşlarını mesela yan yana koymuşlar gerçekten.
Alfa, alfabetik gidiyor.
Esprili.
<laughs>
Esprili bir e, memur tarafından dizilmişler.
Şöyle. Şöyle burada deve. Şurada deve kuşu. Muhtemelen yandaki kafeste de kuş var.
Evet.
<laughs> Bölüştürmüşler.
Kamerun koyunu da koymuşlar.
Geçiş elementi olarak deve.
Sinek gibi.
Ceylan gibi değil bunlar, daha çok at gibiler.
Anneciğim bunlar atın, atın ve ineğin birleşimle çok büyüğü.
Altı.
Bun, hani başka bir hayvanat bahçesinde anlatmıştım ya Barbaros.
Nakın.
Bunlar çok az suyla çok uzun yollar gidebiliyorlar. Hörgüçlerinde yağ olarak yemek ve su taşıyorlar. Sırt çantası gibi bunların hörgüçleri oluşum.
Asıl kuş.
İstediği zaman istediği işi yapan insanlara şöyle derler bizim oralarda.
Heh.
Deve kuşu gibisin. Uç dediklerinde deveyim diyorsun. Koş dediklerinde kuşum. Resmen dolandırıldık. Kaplumbağa görmek için buraya <laughs> Şurada.
Evet. İşte dosta güven. Kamerun'un koyunu sonra çıkar oyunu. <laughs> Lama değil miymiş bunlarla? Yo, bunlar lama.
Dolandırıldık. Bunlar lama.
Kamerun koyunu nerede?
Altlarına sakla.
Gel.
İşte Kamerun koyunları kameralara böyle yakalandı.
El sallayalım gel.
<laughs> Uzaktan bakıyorlar sadece. İnsan bir hay der.
Ay çok tatlısınız.
Kamerun'un adeti örfü böyle herhalde. Uzaktan bakışmacası. Tükürüşün bakalım karşılıklı kim kazanacak.
Tükürürsem tükürür mü acaba?
<laughs> Bir dene bakalım.
Deneyeyim mi?
<laughs> Ama zararlı çıkacağına <laughs> garanti verebilirim.
Geliyor. Geliyor, gel gel gel.
Biri tükürük dedi lan, şuradakiler tükürük diyor diye bakıyorlar. Gel sana bir göstereyim nasıl tükürülürmüş diye.
Çağırıyorum ama gelmiyor.
Bunlar bir yapıştırıyor tükürüğü var ya böyle.
Ha, görmüştüm. <laughs> İnternette izlemiştim. Bayağı atıyor balgamlı yani.
Lamalar ateşli silaha sahip oldukları için teoride <laughs> şöyle daha geniş bir boşluk verilmiş.
Bak o bana bakıyor, o beni seçti bence. Gelecek birazdan. Koca kafalı var.
Safa Kutlu'yla fıkıh köşesi. Geviş getirdiği ve çift toynaklı olduğu için bundan kurban olur.
Barbaros. Kuyruklarında yağ yok yalnız bunların <laughs> sabah olmaz.
Aa, kuyruk yağı yoksa ben de yokum ya.
Yok. Bak geliyor Barbaros. Bu, bu bize tükürür herhalde anneciğim.
Suratları çok tavşan değil mi ya?
Yok be, tam koyun baksana.
Zıplamaya hayır. Şey değil. Koyun değil. Daha çok tavşan yani surat.
En uzaktaki çok tatlı bakıyor. Ağacın yanındaki beyaza bak.
Hmm. O şey Kiss grubunun solisti. <laughs> Bak sevindi böyle dendiğini.
Bak Barbaros, orada yumurtaları var. Gördün mü?
Bunlar da hormonlu kivi. Emu.
Gel.
Taçmin goş.
Deve kuşu be bu.
Taçmin goş, yumurta buldum. Adadan kaçabiliriz.
Ay.
Ay, bu ne kurtları da ne?
Gel diğer tarafta da var cam. Dur.
Nereye?
Bak bak geliyor Barbaros, sana doğru geliyor. Bak bak bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar her hayvana koşuyorsa altmış beş kilometre hızla koşarak yazmışlar. Az önce antilop vardı, o da altmış beş.
Demek ki bunların gideri bu sefer. Hız limiti altmış beş.
Burçin, burayı kullanabilirim.
Evet, bana doğru geliyor.
Dikkat, ısırabilirim.
Evet.
<laughs> Barbaros'a da şey yapalım. <laughs> Gel şurada. Birlikte fotoğrafını çekelim Barbaros.
Dur bir dakika, aklıma bak çok güzel bir espri geldi. Tut tut kamerayı tut bak.
Geliyor. Geliyor.
Bunların Afrika'da hız sınırları altmış beşmiş bütün hayvanların. Böyle antilopundan deve kuşuna.
Radara giriyorlar o yüzden.
<laughs> yetmişe girdi mi radara giriyor.
Aslan sağa çekiyor hemen. <laughs> Hacım ne bu hız diye.
Hacım.
<laughs> Eskişehirliymiş aslan.
Barbaros götür götür gidiyorsun, ben buradayım anneciğim. Ne yapıyorsun oğlum?
Bak kayında.
Hay Allah ya, kapibaraya getirdik, karınca bakıyor.
İşte hayvanat bahçesinde skandal.
Happy birthday.
Kafesinden kaçan karınca çocuklara korku sağ. En büyük kemirgen. Evde bir kemirgen var düşünün. Ve bu kadar.
Hamster'ın büyüğü. elli kiloluk hamster. Türkiye'nin Akdeniz ve Ege'de de bulunuyorlarmış. Fas, Cezayir vesairede de bunların etlerini geleneksel olarak yiyorlar. Çalı süpürgesi gibi. Hacım siz nerelisiniz? Aşağı Afrikalıyız.
Kedi gibiler.
<laughs> Şunun oturuşa bak, çok tatlı ya.
Bakıyor bir de.
Hemşerim bir bakar mısınız? Bayramınız nasıl geçti? Böyle mi yaptılar oğlum? Hayvanlar bir cam mekan arkasından bu kadar yaklaşabiliyorlar.
Barbaros bak mirketler burada.
Hı? Nasıl oturmuşlar? Şuna bak ne kadar yakına geldi. Gerçekten hayvanat bahçesi kapanır da böyle çıkma verirlerse
Barbaros ya kuyruğu kopmuş onun biraz.
çıkma mirket gelmiştir.
Gel şuraya gel şuraya gel camın
<laughs> Kamu hayvanat bahçesinden.
kuyruğu kısa kalmış.
Belki onun vücudu onun kararı. Belki öyle bir şey.
Şuna bak ya.
Gerçekten şu ana kadarki en eğlenceli kısım burası.
Evet kesinlikle.
Kavga çıktı iki mahalle arasında.
Bak bak mirketlere bak.
Hayırdır oğlum, siz kimin misketlerini çalıyorsunuz?
Bak mirketlere bak.
Bakın burası Kuati diye bir hayvanın kafesi ve hayvan gerçek anlamda kafese hapsedilmemiş. Buradaki ipten yürüyüp insanların olduğu taraftaki şu ağaca kadar yürüyebiliyor.
Barbaros ağacın tepesinde bak. Ağacın tepesinde duruyor.
Bir tanesi şu an şu ağacın üstündeki platformda. Üstünüzden Kuati geçebiliyor yani. <laughs> Hayvan kafesinden çıkıp geri gelebileceği, daha çok hayvanlar dışarı çıkmasın diye değil, insanlar içeri girmesin diye <laughs> yapılmış bir hayvanat bahçesi. <laughs> Gerçekten bu hayvanat bahçesinde çitler hayvanları içeride tutmak için değil, insanları dışarıda tutmak için. İşte bir örneği daha. <laughs> Bunlar serbest dolaşıyorlar. Hayırdır oğlum, siz kime şekil yapıyorsunuz pelikana?
Bu hayvanlar buradan uçmuyor mu?
Bunların bildiğim kadarıyla kanatlarının uçlarındaki tüyleri kısaltıyorlar. Bu sayede uçmamayı tercih ediyorlar.
He.
<laughs> Çok yumuşatılmış bir şey o. Yani saçını tıraş etmek gibi bir şeydir.
Ya da belki hani şeydir.
Neydi?
E, yakalanıp
İkna ediyorlarmış Burçin. Uçma güzelim, ne yapacağım burada bedava.
yahu yaralanmışları getiriyorlardır belki.
<laughs> Hayır değil hayatım. Bunlar hayvanat bahçesi için olanlar değil.
Ama böyle olmaz ki, yazık hayvan.
Hı.
Korkuyorum, bana yaklaştırma bunları.
Burçin. Bu, bu penguenler de eşini ses yardımıyla buluyor. <laughs> Sesleniyorlar. Burçin. <laughs> Bak.
Ya.
<laughs> Ne kadar çok ortak yönümüz var. E, peki insanlar nerede? Öldürüp karaciğerlerini yedik.
Gel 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 bak.
İşte Akdeniz fokumuz varken artık Amerika'dan fok ithal eden ülke olduk. <laughs>
O bile ithal.
Bakma.
Al bakalım. Çek. Hadi foku çek ama.
Yerli Akdeniz fokunu bitirip Amerikan bilmem ne foku ithal etmişiz. Yazıklar olsun ülke.
Hadi anneciğim.
Siz de anca yatın. Akdeniz foku olsa böyle mi olur? Organik. Her şey.
Oradan oraya.
Bir, birkaç videoda şey dedim de ben. Ee, hayvanları içeride tutmak için değil, insanları dışarıda tutmak için. Aha böyle bir uyarı yapıştırılmış.
Bak geyik işte.
Evet.
Bak geyik işte.
Bu da geyiklerin yaşam alanı.
Nerede geyik?
Burada anneciğim ya.
Kızıl geyikleri ayrıca Eskişehir'in Çatalıcık, Çata, Çatacık, Çatacık ormanlarında yetiştirme alanları var. Yetiştirilip doğaya serbest bırakılıyor. Karavan bitince oraya da bir gideceğiz. Barbaros, bunlar ne?
Kuş taklidi yapıyor şu an.
Latince adı, adı gazelle. Bunların da Urfa tarafında üretim alanları var. O ziyaretçi gelmiş diye yürüyüp geliyor.
Dur, dur.
Ben
Flamingolar bizim türkülerimizde konu olmuş olan allı turnalardır. Özetle uzun bacaklı, uzun boyunlu kuşlara biz turna diyoruz. Telli turna, allı turna.
Gibi gidiyor. Aynı zamanda turna e, eski zamanda haber taşıyan ulaklara verilen isim. Turnam bizim ele varırsa.
Elemurlar çıkmış, gel gel, hiç gitme.
Az önce lemurlar içerideydi. Taze lemurumuz çıkmıştır. Pide kuyruğu gibi. Şuradaki küçücük yerde Madagaskar'ın güneyinde yaşıyor.
Bak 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 bak.
Tehdit altında.
Geldi.
Geldin. Bak gördün mü? Upuzun bir kuyruğu var ve halkalı kuyruğu.
Kalk.
Ama halkımıza küsmüş. Arkası dönük oturuyor. Tam tam profil fotoğrafını koymuşlar hayvanın.
Eğer böyle yaparsan. Evet.
Haberim varmış gibi çek kanka.
Maymun.
Meymun da diyebilirsin oğlum.
O da sana insan diye seslensin.
Gel.
Maymun.
Bak geldi. <laughs>
Göremiyorum, göremiyorum.
Maymun.
Safa, Safa bisiklete bakıyorlar.
Hı.
Maymun.
Sevebilirsin.
Maymun.
Safa kaçırıyorsun.
Hı. Büyükler buradan izliyor, çocuklar bisikleti merak etti.
Maymun.
Meymun bana bakıyor meymun.
Evet, maymun sana bakıyor oğlum.
Maymun.
Cam yansıdığı için pek görünmüyor ama
Ama beraber fotoğraf
biz onların maymunlarıyla bizim maymunumuz çok iyi anlaştı.
maymunu çekeceğiz.
Bu şey değil mi ya, çaydanlık? Safa.
Evet. Evet, şimdi bir ünlüyle beraberiz. Şey neydi? Mahallenin Muhtarları dizisinden çaydanlıkla.
Mahallenin mutfağındaki çaydanlık. Ne oldu yine?
Oğlum maymun bile bu hareketi yapmıyor. Neden? Bu Barbaros'un kaydı. Maymunları çekiyorsun. Maymun de. Aa, bak birbirlerini kaşıyıp temizliyorlar. Uuu.
Sosyalleşiyorlar.
<laughs> Sakat yerlerini birbirlerine taharet aldırıyorlar.
Salak salak konuşma ya.
Telefonunu ver şarj edeyim bak. <laughs>
Tırmanmak yok sadece. Evet anneciğim, evde bırak.
Küçük ziyaretçilerin hayvanları görebilmesi için kütükler var. Ama onlar çitleri atlamayı tercih ediyor. Tamam sen yapıyorsun işte, bak görüyor musun burada işte.
Ha, senin biraz önce kovaladıkların değil mi bunlar? Değil.
İşte onların punkçı akrabaları.
Evet.
Ya da şey, Deutschland'dan gelenleri. Merhaba Ayşun abi, ben ben Deutschland'dan geldim.
Evet, daha çok Almancıya benziyor.
Bu da apartman yöneticisi Beç tavuğu. Bunlar tukan.
Ha, tukanlar değil mi?
Yes, tukan. Siyah hok koymuş bu. Uçamayan bir kartala benziyor.
Bağırdılar birbirlerine.
Adanalı papağanlar herhalde.
Burada kendi başına takılan bir gümüş tilki arkadaş yakaladım. Hı. Şu tüy topağı da bir rakun. Hepimizden nefret ediyor. Bu arada rakunlar tilkilerle aynı yerde, gümüş tilkilerle. Kuyruğa bak. Hayvanat bahçesinin içindeki su altı dünyası kısmı. Aynı biletle direkt geçiş yapabiliyorsunuz.
Can you feel the fire burn within? Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through. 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 So come close, don't let go. Come closer, babe, you'll never know why I love you so. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. The fire is burning inside me. It's burning. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire.
Bilim Müzesi'ne ayrı bir biletle giriliyor. Fakat burada tek farkı Bilim Müzesi'nin bir de seans saatleri var. Seans saatleri de zaten kapının girişindeki duyuru panosunda yazıyor. Eğer akvaryuma girmeden önce bu seans saatlerini bu panodan okursanız gezinizi buna göre tasarlayabilirsiniz ve böylece aynı gün içinde belki de üç yeri de rahatça gezebilirsiniz.
Eskişehir trafiği beni çıldırtıyor. Eskişehir'de genelde kırmızı ışıklar hep hakkını verir. Kırmızıdır. Bir flash gibi yeşil ışık anlık diye yanıp sönüyor, o kadar. Bir de iş çıkışı saatine gelince bu katlanıyor. Yani şu, şu kırmızı ışıklar, şu an görünen kırmızı ışıklara ulaşmamız bir, bir buçuk saati bulabilir. O meşhur polisi aradın mı? Polisi aradın mı? Ahmet abi miydi?
Evet.
O, onun yaşandığı yerler buralar. Polisi aradın mı?
<laughs> Salak nasıl bağırıyor.
Uludağ gazozla adam vurulan o gece. Evet, bir, iki, üç.
Ha,
Burası Sazova'daki masal şatosu. üç. Hadi.
burası Sazova'daki masal şatosu. Başlamış mıydım? Sazova'daki şata, masal şatosu.
Şatal şatosu.
<laughs> Şatal şatosu. Masal şatosu. Ee, <laughs> ülkedeki, Türkiye'deki bulunan yedi, şöyle bir konsepti var masal şatosu deyince.
Çatal şatosu.
İçeride
Kestik bir dakika.
Türkiye'deki e, yedi farklı kulenin kuleden esinlenilerek yapılmış ve
Kestik çünkü Barbaros yardım.